Merhaba arkadaşlar. Bugün size origamide kağıt katlayarak nasıl hikaye anlatılır onu göstereceğim. İlk önce kağıdımızı kitap şeklinde katlıyoruz. Daha sonra kağıdımızı açıyoruz, çeviriyoruz ve bir kez daha kitap şeklinde katlıyoruz. Amacımız ortada bir artı işareti oluşturmak. Artı işareti oluşturduktan sonra kağıdımızı elmas şeklinde tutuyoruz ve bir kez daha yukarı katlayarak bir üçgen elde ediyoruz. Üçgenimizi katladıktan sonra tekrar çeviriyoruz ve bir kez daha üçgen katlıyoruz. Amacımız ortada çarpı oluşturmak. Artımızı ve çarpımızı oluşturduktan sonra şimdi kağıdımızın kenarlarını orta merkezde topluyoruz. Kağıdımızın kenarlarını merkezden topladıktan sonra buraya dikkat lütfen, kağıdımızı ters çeviriyoruz. Düz olan kısımda kağıdımızı tekrar katlayarak kenarlarını orta merkezde topluyoruz. Tekrar kağıdımı ters çeviriyorum. Bakın bu işlemi üç kez yapıyoruz. Tekrar kenarları merkezde topluyorum. Kağıdım hazır. Şimdi hikaye zamanı. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda çam ağacı olan bir ülke varmış. Bu ülkeye o kadar çam ağacı dikmiş ki insanlar, çamların kokusu ta diğer ülkelere gidiyormuş. Bu ülkenin bir krallığı varmış. Şatosunda yaşayan kralımız halk tarafından çok seviliyormuş. Yalnız kralımız artık yaşlanmış ve tahtını, oturduğu tahtı artık genç prensimize vermek istiyormuş. Evet, oturduğu tahtı çok yaşlandığı için artık genç prensimize vermek istiyormuş. Genç prensimiz tahta oturacakmış ama kralımızın bir şartı varmış. Eğer bu tahta oturmak istiyorsan ilk önce bir prenses bulup evlenmen gerekiyor demiş. Kabul eden prens askerlerine emretmiş, askerleri prensimizin kaftanını hazırlamış. Kaftanını hazırladıktan sonra askerlerimiz giymesi için prensimizin çizmelerini hazırlamış. Çizmeleri ve kaftanını giyen prensimiz çok uzaklarda yaşayan prensesin yanına gitmek için gemisini hazırlatmış. Gemisi de hazırlanan prensimiz gemisine binip yola çıkmış prensesin yanına gitmek için. Prensesin yanına giderken prensimizin başına bir şey gelmiş. Maalesef çizmelerini kaybetmiş. Çizmelerini kaybeden prensimize Orada yaşayan köylüler çarık hediye etmiş. Çarıklarını giyen prensimiz prensesin yanına gitmek için tekrar yola çıkmış. Prensin yanına vardıktan sonra prensimiz kıyafetlerini değiştirmiş ve şalvarını giymiş. Şalvarını da giyen prensimiz, prensimiz artık prensesle karşılaşmaya karar vermiş. Prensesle karşılaşınca beraber mutlu bir çift olacaklarını anlamışlar. Prensesimiz de prensimize bir kazak örmüş. Mutlu olan çiftimiz tekrar gemilerine binip ülkeye doğru yola çıkmışlar. Ülkeye geldikleri zaman prensimiz tahtına oturmuş ve artık ülkenin kralı bizim prensimiz olmuş. Arkadaşlar siz de bu şekilde bir hikaye yapabilirsiniz kağıdı katlayarak. Hikayeniz çok anlamlı olmak zorunda değil. Önemli olan keyifle bir hikaye anlatmak. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.